Yaşayan Ahmet Fidanay, dünyadaki bütün güzel söz ve atasözlerini bir kitapta toplamak için araştırmalara başladı. 10 yılda sayısız kitap ve makaleler okudu. Her sözü not aldı. Şimdi emeğinin karşılığını almaya hazırlanıyor.
Dünyada söylenmiş bütün güzel sözleri bir kitapta toplamak mümkün mü? Alim, filozof ve hatta liderlerin satırlarda buluştuğu bir kitap.
Cahillerin hiçbir şey öğrenmesine gerek yoktur. Çünkü her şeyi bilirler. Bizde en önemli sorunlardan birisi de budur. Bilgimizi artırmalıyız. Bilgimizi artırırsak cehaletimiz gider. Cehaletimiz giderse eminim ki birbirimize güzel söz söyleriz, kırıcı olmayız, toplumsal barışı sağlamış oluruz.
Adana'da yaşayan Ahmet Fidanay bunu gerçekleştirmek için 10 yıl çabaladı.
Konfüçyüs'ün, Buda'nın, işte Jean-Jacques Rousseau'nun olsun, Friedrich Nietzsche'nin olsun, Ahmed Hani'nin olsun, Selahattin Eyyubi'nin olsun, birçok düşünürün, birçok şairin, birçok edebiyatçının, birçok yazarın sözünü hiçbir ayrım yapmadan aldım. Hiçbir ayrım yapmadan kitaba yerleştirdim ben. Buradaki amaç yani sadece ve sadece biraz evrensel olmak.
Ahmet Fidanay yaklaşık 10 yıldan bu yana başta Türkçe eserler olmak üzere dünya klasiklerini okuyor, çeviriyor ve araştırmalar yapıyor. Çünkü o başta dünyadaki güzel sözler olmak üzere atasözleriyle birlikte bir kitapta onları buluşturmak istiyor.
İlk başta hoşuma giden sözleri bir kalem kağıtla öğrencilik yıllarında, üniversitede okuduğum yıllarında bir köşeye yazardım. Bir not defterine yazardım. Daha sonradan bu not defterindekileri artık sosyal medya gelişti. Yani buradaki bir olay artık bütün dünyada duyulabiliyor. Sosyal medyadaki bir durumda bir bakıyorsunuz ki bütün dünya sizi görebiliyor. Benim de burada aklıma gelen bir şey oldu. Yani ben dedim ki madem insanlar birbiriyle sürekli iletişim halinde, madem ki sosyal medya gerçeği var, bir iletişim gerçeği var, bunu iyi yönde kullanmak lazımdı. Ben böyle düşündüm ve ilk defa bunu 10 sene evvel dedim ki ben bunu bari tamamlayayım.
10 yılda 10 bin güzel sözü not eden Ahmet Fidanay o sözleri kitaba dönüştürmeye hazırlanıyor.
İlim sohbetlerinde, bütün tartışmalarda herkesi yendim. Ancak cahillere yenildim. Bu İmam-ı Şafii'nin sözüdür mesela. Bu da güzel bir sözdür tabii. Yani İmam-ı Şafii'nin sözlerini de almıştım ben aynı zamanda.